Herkese merhaba. Bugün çok güzel ve çok faydalı bir konudan bahsedeceğim. Özellikle bahçeyle uğraşan herkesin bilmesi ve uygulaması gereken kadim bir bilgi. Ay takvimi, ay takvimine göre ekim dikim işleri. Ay takvimi ayın gökyüzündeki hareketlerine göre hazırlanan bir takvim. Çok eskilerde bile insanlar ayın bu etkilerini hissetmiş ve bunu yaşamlarını kolaylaştırmak için kullanmışlardır. Nesilden nesile günümüze kadar gelmiş bu inanışa göre Anadolu'da insanlar ürün ekiminden budamaya, koyun kırpmaktan ağaç kesmeye, bulgur, turşu, peynir, salça yapmaya kadar birçok işlerini gökyüzüne bakarak yapmışlar. Bu videoda ayın hareketlerinin bitki üzerindeki etkilerinden yola çıkarak tohumları ne zaman ekmeliyiz, ne zaman budama yapmalıyız, ne zaman gübrelemeliyiz, ne zaman hasat etmeliyiz, ne zaman kurutmalıyız, bitkileri nasıl daha verimli ve daha uzun ömürlü yetiştiririz? İşte bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Öncelikle sıklıkla kullanacağım ayın yenisi, ayın eskisi, dolunay, yeni ay gibi kavramları açıklamam gerekiyor. Çünkü takvim bu kavramlar üzerine oluşuyor. Öncelikle bunları iyice anlamamız, özümsememiz gerekiyor ki daha rahat, daha kolay kullanabilelim bu takvimi. Dolunay, ayın gökyüzünde tamamını gördüğümüz evredir. Yeni ay, ayın tamamını gökyüzünde göremediğimiz evredir. Yani ayı göremediğimiz evre yeni aydır. Ayın yenisi ise yeni ay fazından, yani göremediğimiz halinden büyüyerek dolunay haline gelene kadar ki geçen süredir. Ayın eskisi ise gökyüzünde ayın dolunay halinden küçülerek yeni ay haline geldiği süreçtir. Hemen özetliyorum, hemen. <laughs> Dolunay, gökyüzünde tam olarak gördüğümüz ay. Yeni ay, göremediğimiz ay. Hiçbir şekilde göremiyoruz ayı. Ayın yenisi, bu göremediğimiz ay halinden büyüyerek dolunay haline gelene kadar ki geçen süre.
Ayın eskisi ise dolunay halinden küçülerek yeni ay haline gelene kadar geçen süre diyebiliriz. Umarım tamamdır. Şimdi az önce bahsettiğim dolunay, yeni ay, ayın yenisi ve ayın eskisi dönemlerinde teker teker neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız bunları anlatmaya çalışayım. Yeni ay. Yeni ay, ayı gökyüzünde göremediğimiz fazı. Bu 1-2 gün sürüyor. Peki bu dönemde ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Dinleneceğiz. Ayı göremediğimiz bu 1 ya da 2 gün süresince hiçbir şey yapmıyoruz. Tohum ekmiyoruz, hasat etmiyoruz, gübreleme yapmıyoruz, budama yapmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Dinleniyoruz. Yalnız şöyle küçük bir not iliştireceğim buraya. Eğer bitkimiz hastaysa işte bu dönemde ayın yeni ay fazında budama yaparsak o bitkiyi iyileştirmiş oluruz. Yani sadece hasta bitkimiz varsa yeni ayda onu buduyoruz. Başka da hiçbir şey yapmıyoruz. İkiye geçelim mi? Evet. Ayın yenisi dönemi. Ayın yenisi döneminde neler yapılır, neler yapılmaz. Bu süreçte dünya nefes verir. Ayın çekim gücü artar. Su bitkinin toprak üstü kısmına çıkar. Bitki öz suyu ve büyüme gücü toprak üstündeki kısmındadır. Ayın yenisinin özellikle ilk haftası, yani ay yeni ayken, yeni ay durumundayken büyüyerek ilk dördün yani yarım ay olana kadar geçen süre, bu bir haftalık sürede yaprağını yediğimiz, kullandığımız bitkilerin ekim zamanı. Yani bu dönemde, bu bir haftalık dönemde ektiğimiz maydanoz, marul, roka, dereotu, tere, semizotu gibi bitkiler verimli ve sağlıklı olarak büyürler. Yeni ayın özellikle ikinci haftası, yani ayı gökyüzünde gördüğümüz, yarım olarak gördüğümüz dönemden dolunay dönemine kadar geçen bu bir haftada topladığımız meyve ve sebzeler çok lezzetli olur. Çünkü bitki öz suyu yukarıda, yani toprak üstü kısımda, yapraklarda ve meyve kısmında. O yüzden bu dönemde hasat çok lezzetli olur. Evet, ayın yenisinde ne zaman ne yapıyoruz? Bunu da öğrendik. Geldik mi dolunaya?
Bakalım dolunayda ne yapılır? Dolunay bilindiği üzere gökyüzünde ayın tamamının görüldüğü evre. Bu da yaklaşık 1-2 gün sürer. İşte bu süre en verimli dönemdir. Bu dönemde ekilen tüm tohumlar %100'e yakın oranda çatlar ve sonrasında büyüdüklerinde bol verimli ve sağlıklı olurlar. Yani dolunay döneminde tüm ekim dikim işleri yapılır. Ayrıca gübreleme yapacaksak da dolunay vaktini beklememiz gerekiyor. Dolunay dönemi de tamam. Geçelim mi ayın eskisine? Bu süreçte dünya nefes alıyor. Ayın çekim gücü azalıyor. Su bitkinin toprak altındaki kısmına geçiyor. Bitki öz suyu ve büyüme gücü köklerde oluyor. Bu dönemde tohum ekimine devam edilir. Yine bu dönemde meyve ve sebze hasatı yapılır. Hatta kurutarak kullanacağımız sebze ve meyveleri özellikle bu dönemde hasat etmeliyiz. Çünkü bitki öz suyu aşağıya yani köklere indiğinden dolayı daha kolay kuruyacaktır ve ilerleyen zamanlarda böceklenme, kurtlanma, küflenme gibi şeylerle karşılaşmayacağız. Tohum alma işini de yine ayın eskisinde yapıyoruz. Ayrıca şifalı bitkileri de özellikle dolunay zamanında, o zaman toplayamadıysak bu dönemde yani ayın eskisi döneminde topluyoruz. Şifasından bol bol faydalanıyoruz. Yine bitki zararlılarıyla mücadele bu dönemde ayın eskisi döneminde yapılıyor. Ayrıca ayın eskisi dönemini 2 haftalık bu dönemi hafta hafta ayırırsak ilk hafta dolunay halinden son dördün haline yani yarım ay görene kadarki süreye ilk hafta, yarım ay halinden görünmeyen haline yani yeni ay haline kadar geçen vakite de ikinci hafta dersek bu ikinci haftada yapacağımız budama bitkimize en az zararı verecek dönemdir. Yani bitki öz suyu aşağıya köklere geçtiği için toprak üstünde yapılacak bütün işlemler aslında bu ayın eskisi döneminde yapılıyor. Neden? Çünkü büyüme gücü ve bitki öz suyu köklerde olduğu için yukarıda yaptığımız işlem bitkimize en az derecede zarar veriyor. Bu dönemde yapılan budama Çabuk iyileşiyor. Köklerinden faydalandığımız, yani köklerini yediğimiz sebzeler, havuç, turp, patates gibi sebzeleri ayın eskisinde dikiyoruz. Ayın eskisinde hasat ediyoruz. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Aklınıza takılan yerler olursa lütfen yorumlarla bana sorun. Mutlaka cevaplayacağım. Siz sordukça ben verdiğim emeklerin karşılığını görüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Birilerine bir faydam dokunuyorsa ne mutlu bana. Bahar geliyor, cemreler düşmeye başladı. Bahçe işleri baharla birlikte canlanıyor. Bol bereketli ve sağlıklı bir dönem olur umarım. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bu arada abone değilseniz abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın.